Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ölçme ve değerlendirme arasındaki farkla karşılaştırmayla devam edeceğiz. Şimdi ölçme miktar belirtme işi iken değerlendirme miktarın yeterli olup olmadığını ifade etme işidir. Değerlendirmede karar veriyoruz. Kaldı, geçti, başarılı oldu, başarısız oldu, seçildi, seçilmedi. Dikkat ederseniz değerlendirme yeterlik belirtiyor. Ölçme miktar belirtir. İşte sepette on tane yumurta var. Ölçme. Demek ki miktar belirtiyorsa ölçme, yeterlik belirtiyorsa değerlendirme diyeceğiz. Bize bir ifade verildiğinde miktar belirtiyorsa eğer o ifade ölçme diyeceğiz. Yeterlik belirtiyorsa değerlendirme diyeceğiz. Değerlendirme ölçmeyi içine alır. Çünkü değerlendirme yapmak için ne lazım? Ölçüm lazım. Bir de ne lazım? Ölçüt lazım. Ölçüm ve ölçüt gerekiyor. Ölçümle ölçütü karşılaştırıp karar verdiğimizde değerlendirme yaparız. Bakın değerlenme ölçümü de kapsıyor. Yani değerlendirme ölçmeyi de kapsar. Değerlendirme mutlaka ölçmenin olmasını gerektiriyor. Evet, ölçüm olmadan değerlendirme yapamıyoruz. Yani ölçme olmadan değerlendirme olmaz. Ölçme işleminde gözlem yapılırken, değerlendirme yapılırken karara varılır, yargıda bulunulur. Ölçme gözlem gerektirir. Gözlem şarttır ölçme yaparken. Ama değerlendirmede karar veririz, yargıda bulunuruz. Sonuca varırız. Örneğin şöyle bir örneği inceleyelim. Ayşe iş mülakatına katıldı. Mülakat formuna ikna kabiliyeti yüksek yazıldı. Burada ikna kabiliyetinin yüksek olması ölçme midir, değerlendirme midir diye sorduğumuzda çoğunuz değerlendirme diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki yüksek oldu da ne oldu? Bir karar değil ki. Yüksek düşük. Bu ölçmedir. Ama işe alındı deyince bu bir karardır. Bu değerlendirmedir. Demek ki Ayşe'nin ikna kabiliyetinin yüksek olması ölçme, işe alınması karar olduğu için değerlendirmedir. Yani yüksek düşük bir miktar belirtmekte. Miktar belirtince ölçme, işe alındı dediğimizde yeterlik belirttiği için bu değerlendirme oluyor. Bu şekilde ele alabiliriz. Evet. Evet, burada artık ölçme türleriyle devam edeceğiz. Ölçme türlerimiz üç tane. Doğrudan ölçme, dolaylı ölçme ve bir de türetilmiş ölçme. Doğrudan ölçmeye şöyle başlarız. Bir özelliğin yine aynı özellik yardımıyla ölçülmesidir doğrudan ölçme. Yani doğrudan ölçmede ölçülen özellikle karşılaştırılan özellik aynıdır. Örnek veriyorum. Bir kefeli terazi ile kütle ölçelim.
Bu kefeli terazide kütle ölçerken yine diğer tarafa da kütle koyuyoruz. İşte kütlenin yine kütle ile ölçülmesi hangi tür ölçmeymiş? Doğrudan ölçme. İşte doğrudan ölçmenin anahtar kelimesi şu. Ölçülen özellikle karşılaşılan özellik aynıdır. Mesela biz bir kürsünün genişliğini ölçeceğimiz zaman biz metreyi tutarız. Metrenin şeridinin uzunluğuyla kürsünün genişliğini ölçeriz. Uzunluğu uzunlukla ölçmüş oluruz. Bu da yine nasıl ölçmedir? Doğrudan ölçme. Adımımızla sınıfın uzunluğunu ölçeceğiz. Uzunluğu yine uzunlukla ölçtük. Doğrudan ölçmedir. O zaman uzunluğu uzunlukla ölçme, kütleyi kütleyle ölçme, doğrudan ölçme. Sütçüden süt alırken sütün hacmini litrenin hacmiyle ölçüyoruz. Hacmin yine hacimle ölçülmesi doğrudan ölçmedir. Bulunduğum yerin taban alanını ölçeceğim. Bir, bir metrekare tahta parçası var. Yerleştirerek ölçüyorum. Alanı alanla ölçtüm. Hangi tür ölçme yaptım yine? Doğrudan ölçme. O halde kütleyi kütleyle, uzunluğu uzunlukla, hacmi hacimle, alanı alanla ölçme doğrudan ölçmedir. Artı buna ek olarak beş duyu organıyla yapılan ölçmeler doğrudan ölçmedir. Görme, dokunma, tad alma, işitme, koklama şeklinde. Evet, bakalım. Bu örneği verdim. Araç motorundaki yağ seviyesini yağ çubuğuyla ölçmek. Islaklıkla ölçüyoruz. Uzunluğu uzunlukla ölçme oluyor. Bu da doğrudan ölçmedir. Evet, metre ile uzunluk ölçme örneği. Sınıftaki öğrencilerin sayılması. Öğrenci, sınıftaki öğrenci sayısını belirlerken direkt çıplak gözle görüp sayıyorum. E, görme duyusunu kullanıyorum. Bu da doğrudan ölçme. Evet, burada, burada kronometre ile süre ölçme. Arkadaşlar, süre zaman aralığıdır. Süre yine süreyle ölçülür. Süre hangi tür ölçmedir? Doğrudan ölçme. Örneğin biz kum saatiyle süreyi ölçeriz. Kumun boşalma süresi aradan geçen süre. E, o zaman doğrudan ölçme. Ama kum var hocam, dolaylı ölçme gibi geliyor. Kuma bakmayın. Kumun boşalma süresini kullanıyoruz. Yani sizin bir işi yapma süreniz kumun boşalma süresi. Süre süreyle ölçülüyor. Kronometre ile ölçelim. Sizin bir işi yapma süreniz kronometrenin de sayma süresi. Süre süreyle ölçüldüğü için doğrudan ölçmedir. Aklınızda bulunsun. Bu arada süre zaman aralığıdır arkadaşlar. Saatle süreyi karıştırmayın. Saat on iki, saat bir, saat iki, üç bulunduğumuz yerin dünya üzerinde konumudur. O konum, o ayrı bir şey. Süre zaman aralığıdır. Dersin bitmesine beş dakika var dediğimizde bu süredir. Ama saat yirmi bir dediğimizde ya da yirmi iki dediğimizde bu konumdur. O ayrı, o ayrı. Demek ki süre zaman aralığıymış. Buna dikkat edelim.
Evet, örneklere bakalım. Depremde enkaz altında kalanların sesini kulakla dinleme. İşitme duyusu, doğrudan ölçme. Elmanın tadına bakarak ekşi olup olmadığını belirleme. Tad alma duyusu, doğrudan ölçme. Trafik lambasına bakarak ışığın rengini ifade etme. Doğrudan ölçme, ışığın rengini. Suyun içinde elimizi sokarak sıcaklık düzeyini hissederek belirleme. Bu da doğrudan ölçme, hissetme söz konusu. Şişedeki sıvıyı koklayarak benzin olup olmadığını tespit etme. Beş duyu organı ile yapılan ölçme. Koklama duyusu, bu da doğrudan ölçme. Demek ki beş duyu organı ile yapılan ölçmeler doğrudan ölçmeymiş. Şimdi geldik dolaylı ölçme. Dolaylı ölçmede şuna dikkat edeceğiz. Bir özelliğin bu özellikle bağlantılı farklı bir özellik yardımıyla ölçülmesidir. Bakın, örnek veriyorum. Burada kütleyi ölçüyorum. Yayın uzama özelliğini kullanıyorum. Kütlenin yayın uzama özelliği ölçülmesi, dolaylı ölçme. Ölçülen özellik kütle, karşılaşılan özellik yayın uzaması. Ölçülenle karşılaşılan farklı. Doğrudan ölçmede kütle kütleyle ölçüldü. Ölçülenle karşılaşılan özellik aynıydı. Ama burada ölçülen özellik kütle, karşılaşılan özellik yayın uzaması. Araya başka bir özellik giriyor. Onun için dolaylı ölçme oluyor. Başka bir örnek. Termometre. Evet, sıcaklığı ölçeceğim. Civanın genleşme özelliğini kullanıyorum. Sıcaklığı civanın genleşmesiyle ölçtük. Ölçü özellik sıcaklık, karşılaşılan özellik civanın genleşmesi. Ölçülenle karşılaşılan özellik farklı. Bu nedenle nasıl ölçme oldu? Dolaylı ölçme oldu. İşte bu noktada doğrudan ölçmede ölçülenle karşılaşılan özellik aynı iken dolaylı ölçmede ölçülenle karşılaşılan özellik farklı oluyor. Bakalım. Bunu söyledim. Baskülle kilo ölçme. Biz baskülün üzerine çıktığımızda ibreli baskülün içine yay vardır. Yay sıkışır. Dolaylı ölçme. Araya yay girdi. Elektronik baskülde de sensör vardır. Basınç sensörü. O da dolaylı ölçer.
Oyun parkında tahterevalliye oturdu birisi. Karşısında da ben oturdum. Dengeyi sağladık. Kaç kilosun? yetmiş beş. Ben de yetmiş beş kiloyum dedim. Denge sağlandı. Bu nasıl ölçme? Bu doğrudan ölçme. Kütleyi kütleyle ölçtük. Ama biz baskülle kilomuzu nasıl ölçeriz? Dolaylı ölçeriz. Buna dikkat edelim. Dolaylı ölçmede gösterge kavramından bahsederiz. Gösterge nedir? Buradaki gösterge arabanın hız, hız göstergesi değil. Saatteki sayılar değil, cetveldeki sayılar değil. Bu başka bir şey. Burada gösterge belirtidir. Bu bir belirti. Örnek vereyim ben buna. sekizinci sınıf fen ve teknoloji dersinde öğrenciler deney sırasında kaptaki sıvıyı Ali tadına bakıyor, ekşi bu asit diyor. Tadına bakıyor, acı bu baz diyor. Tadına bakarak çözelti türünü belirleyen Ali doğrudan ölçme yaptı. Ayşe ise turnusol kağıdını atıyor. Kağıt kırmızı olunca asit diyor. Mavi olunca baz diyor. Bu nasıl ölçme yaptı Ayşe? Dolaylı ölçme. Asitin belirtisi kırmızı, bazın belirtisi mavi. İşte biz bu o belirtiye gösterge diyoruz. Gösterge dediğimiz şey belirtiymiş aslında. O zaman başka bir örnek vereyim. Kavşakta karşıdan karşıya geçerken arabalara bakarak karşıdan karşıya geçersem arabaların gelip gelmediğini doğrudan ölçerim. Ama lambaya bakarak yolun boş mu dolu mu olduğunu ölçersem bu dolaylı ölçme. O lambanın rengi bir göstergedir. Bu arada ben lambanın rengini ölçmüyorum. Arabaların gelip gelmediğini. Amacım lambanın rengini ölçmek olsa doğrudan ölçme. Arabaların gelip gelmediğini ölçmek için lambaya bakıyorum, o bir gösterge, dolaylı ölçme oluyor. Mesela asansöre bindik. Kapı kapandı. Kaçıncı katta olduğumu gösterge söyledi. Nasıl ölçme? Dolaylı. Kapı açıldı, gözümle gördüm kaçıncı katta olduğumu. Doğrudan ölçme. Demek ki doğrudan ölçme ile dolaylı ölçme arasındaki fark ne? Görmek ya da görmemek. Gördüğünü doğrudan, göremediğini dolaylı ölçüyoruz. Başka örnekler verelim. Gösterge denilen şeye şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin alkol metreye üflediğimizde kandaki promil düzeyini ölçer. Dolaylı ölçme yapar. Ama kara kuvvetlerinde alkol ölçümü şöyle yapılıyor. Asker düz bir çizgi çiziyor, sürücüyü yürütüyor ve bir formu dolduruyor. Sürücüden yedi adım atmasını istiyor. yedi adım testi uyguluyor. Ve formda birinci maddede sürücü açıklamalarımın bitmesini beklemeden yürümeye başladı. Evet, hayır. Sürücü yürürken kollarını yana açarak yürüdü. Yana açarak yürüdü. Evet, hayır. Sürücü yürürken zikzak yaparak yürüdü. Evet, hayır. Sürücü yedi adımdan fazla ya da az adım attı. Evet, hayır. İşte bu şekilde evet sayısına göre kandaki alkol düzeyi ölçülür. Ne kadar eveti çoksa o kadar alkollü denir. Bu yedi adım testiyle kandaki alkol ölçme hangi tür ölçme diye sorduğumda hocam doğrudan ölçme dersiniz.
Ama ben hareketlerimi ölçüyorum, kandaki alkolü mü? Kandaki alkolü. O hareketler ne? Kandaki alkolün göstergeleri. O zaman hangi tür ölçme yaptım? Dolaylı ölçme yaptım. Eğer ben sürücünün kaç adım attığını ölçme amacım olsaydı, kollarını açıp açmadığını ölçme amacım olsaydı, zikzak yapıp yapmadığını ölçme amacım olsaydı doğrudan ölçme olurdu. Ama amacım hareketleri ölçmek değil, kandaki alkolü ölçmek. Neye bakıyorum? Hareketlere. Hangi tür ölçme? Dolaylı ölçmedir. O zaman demek ki o hareketler kandaki alkolün göstergeleri oluyor. Eğitimde de böyle yapıyoruz. Mesela ben sizin matematik bilginizi görebiliyor muyum? Hayır. Yazılı yoklama yapıyorum. Yazılı yoklamada verdiğiniz yanıtlar matematik bilginizin göstergesi olduğu için hangi tür ölçme yaptım? Dolaylı ölçme yaptım. Çünkü bilgi soyut bir özellik. Çıplak gözle göremem. Mecbur göstergeyle ölçüyorum. Peki çoktan seçmeli sınavla ölçecek olsam, öğrencinin çoktan seçmeli sınavda optiğe işaretlediği işaretler bilgisinin göstergesi oluyor. Yine dolaylı ölçme yaptım. Sözlü yoklama yaptım. Sözel olarak ifade etti. Bilgisinin göstergesi sözel ifade oldu. Nasıl ölçme yaptım? Dolaylı ölçme. O zaman eğitimde soyut özelliği ölçtüğümüz için hep dolaylı ölçme yapıyoruz. O zaman doğrudan ölçme ile dolaylı ölçmeyi nasıl ayırırız? Somutsa ölçülen özellik doğrudan ölçülebilir. Soyutsa mecburen nasıl ölçülecek? Dolaylı ölçülecek. O zaman eğitime özgü özellikler hep nasıl ölçülürmüş? Dolaylı. İşte başarı, tutum, ilgi, yetenek, zeka, kişilik, öz yeterlik, agresiflik, kaygı ve buna benzer özellikler. Bu arada beceriler de dolaylı ölçülür. Fen teknoloji dersinde öğrencinin deney yapma becerisini ölçeceğiz. Hareketlere bakıyoruz ama beceri zihin kas koordinasyonuyla meydana gelir. Biz öğrenci deney yaparken puanlıyoruz, hareketlere bakıyoruz. Ama ölçtüğümüz şey deney yapma becerisi, gördüğümüz hareketler. O zaman hangi tür ölçme yaptık? Dolaylı ölçme yaptık. Beceriler dolaylı ölçülür. Bir öğrencinin resim yapma becerisini ölçeceğiz. Yaptığı resme puan veriyoruz. Onun becerisinin göstergesi yaptığı resim. Yine nasıl ölçtük? Dolaylı ölçtük. Arkadaşlar, bir basketçinin potaya attığı top sayısı doğrudan ölçülür. Ama atış açısı mesafesine göre biz puan veririz, beceri ölçeriz. İşte o zaman nasıl ölçeriz? Dolaylı ölçeriz. Aklınızda bulunsun. Eğer puan veriliyorsa bilgi, beceri ölçülüyor. Hangi tür ölçme yapılıyor? Dolaylı ölçme yapılıyor. Bunu unutmayın. O halde arkadaşlar, bir futbolcunun kaleye attığı top sayısı doğrudan ölçülür, sayarsın. Ama atış açısına göre puan verirsen beceri ölçersin. Nasıl ölçmüş olursun? Dolaylı ölçme yapmış olursun. Demek ki burada top sektirme becerisi, basket atma becerisi burada. Bizim gördüğümüz hareketler. Puan verirken o beceriyi ölçüyoruz ama hareketlere bakıyoruz. O hareketler gösterge oluyor, dolaylı ölçme yapıyoruz. O zaman Psikomotor beceriler, yetenekler, zeka, başarı, tutum, ilgi, kişilik, eğitime özgü özellikler hep nasıl ölçülür? Dolaylı ölçülür. Bilginiz olsun. Geldik. Saatle zaman ölçme. O halde bunu şöyle ifade ediyorum. Evet, saat kavramını şöyle ifade ederiz. Bu arada saatle zaman ölçme konum olarak, konum olarak, süre olarak değil. Hemen bilgilendireyim sizi. Burada güneş var. Şurada dünya var. Dünyanın kendi ekseni etrafında hareketi, bir de güneş sistemindeki hareketi var. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi şöyle ifade ediyoruz. Saat diyoruz. Güneş sistemindeki hareketine de mevsim diyoruz. Türkiye tam burada. Şimdi burada bir uzay mekiği geçiyor. Uzay mekiğinde şurada bir astronot var. Şöyle bakıyor, diyor ki Türkiye'de saat saat on yedi diyor. Bu astronot direkt gördü, doğrudan ölçtü. Ama ben buradayım, saate bakıyorum on yedi diyorum. E, konumu ben göremedim, dünyanın içerisindeyim, dolaylı ölçtüm. Ama astronot dışarıdan görebildi. Türkiye'de saatin on yedi olduğunu direkt çıplak gözle konumu gördü, doğrudan ölçtü. Ama ben Türkiye içerisindeyim, saate baktım, saat on yedi dedim, dolaylı ölçme yaptım. Çünkü ben konumu göremedim. Mesela mevsim kış dedi astronot, doğrudan ölçtü. Ben takvime baktım, mevsim kış dedim, nasıl ölçtüm? Dolaylı ölçtüm. O zaman unutmayın, konum ölçüyorsanız dünya içerisindeyiz zaten, dolaylı ölçme yaparız. Örneğin saat yirmi bir sıfır sıfır, bu konumdur. Bu dolaylı ölçülür. Ama dersin bitmesine on dakika var dediğimizde süredir, doğrudan ölçülür. O zaman süre süreyle ölçülür ama konum hangi tür ölçme olur? Dolaylı ölçme olur. Bugünün tarihi yirmi beş sıfır yedi iki bin yirmi dört. Konum belirtir bu tarih. Dolaylı ölçme. O zaman burada şu ayrım bilin yeter.
Eğer süre ölçülüyorsa doğrudan ölçme, eğer konum ölçülüyorsa dolaylı ölçme. Dersin bitmesine bir çizgi film süresi var dedim. Ve süre süreyle ölçüldü. Çizgi filme takılmayın, bu doğrudan ölçme. Ama saat yirmi bir otuz dediğimde bu konum belirtti, dolaylı ölçme. Bugünün tarihini söyledim, dolaylı ölçme. O zaman saat dolaylı ölçme yapar. Takvim dolaylı ölçme yapar. Ama kronometre süre ölçer. Süre süreyle ölçüldüğü için doğrudan ölçme yapar. Mesela kum saati. Kumun boşalma süresi aradan geçen süre doğrudan ölçme. Ama güneş saati sabah, öğlen, akşam diyor. Konum belirtiyor, dolaylı ölçmedir. Evet. Arkadaşlar, dolaylı ölçmenin temel ögesi göstergeyle ölçme, gösterge bir belirtidir. Örneklere bakacak olursak, araç deposundaki yakıt miktarını yol bilgisayarına bakarak ölçme, dolaylı ölçme. Ama traktörün deposuna çubuk soktuğumuzda, ıslaklığa baktığımızda doğrudan ölçme oluyordu. Civalı termometre dolaylı ölçüyordu. Depremde enkaz altında kalanların hareketlerini ve sesini sismik cihazla dinleme, dolaylı ölçme. Kriminal polisin olay yeri incelemede bulduğu kanıtlarla suçu tespit etme. Suçluyu tespit etme, dolaylı ölçme. Suçüstü yakalarsa suçluyu kriminal polis doğrudan ölçme. Ama suç işlenmiş, orada kanıtlarla suç tespit ediyor, dolaylı ölçme. O kanıtlar gösterge oluyor. Yani suçun belirtileri. Psikomotor becerilerinin ölçülmesi, deney yapma becerisi dolaylı ölçme. Evet. O zaman demek ki bakın, bir basketbolcunun potaya attığı basket sayısını sayma işlemi doğrudan ölçme iken potaya atılan basketin puanlanması dolaylı ölçmedir. Puan veriyorsa beceri ölçüyordur. Sayma işleminde beceri ölçülmediği için doğrudan ölçmedir. Ancak puan verme işleminde niteliğe bakılması durumu becerinin dikkate alındığını ifade etmesi nedeniyle dolaylı ölçmedir. Beceriler, zeka, yetenek bunlar hep dolaylı ölçülür. Evet arkadaşlar, şimdi türetilmiş ölçmeden devam edeceğiz. Üçüncü ölçme türümüz neymiş? Türetilmiş ölçme. Biz buna formülle ölçme diyoruz. Formülle ölçme. O zaman işinizi kolaylaştırmak için şöyle diyelim. Doğrudan ölçme, dolaylı ölçme, türetilmiş ölçme. Somutlar doğrudan ölçülür, soyutlar dolaylı ölçülür, formülle ölçme türetilmiş ölçmedir. O halde türetilmiş ölçmeyi şöyle tanımlarım. Bir özelliğin bir ya da birden fazla özellik yardımıyla genellikle çarpma veya bölme yaparak formülle ölçülmesi. Toplama çıkarma da olur ama genellikle çarpma bölme yapılır. Neden biliyor musunuz? Türetilmiş ölçmenin anahtar kelimesi şudur.
Ölçme birimi değişecek. Türetilmiş ölçme olması için birim ne yapacak? Değişecek. Örneğin yol eşittir hız çarpı zaman türetilmiş ölçme. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim türetilmiş ölçme. I Q indeksi akıl yaşı bölü gerçek yaş çarpı yüz. Bu da nasıl ölçme? Türetilmiş ölçme. Akıl yaşı zeka testiyle ölçülür. Dolaylı ölçülür. Gerçek yaş süredir, doğrudan ölçülür. Süre olduğu için bölünce türetilmiş ölçme yapmış olduk. Mesela coğrafyada nüfus yoğunluğu kişi sayısı bölü alandır. Türetilmiş ölçme. Demek ki türetilmiş ölçme olması için ölçme biriminin değişmesi lazım. Evet. Bir arabanın ortalama hızının hesaplanması. Toplam yol bölü toplam zaman. Bir sporcunun vücut kitle endeksinin hesaplanması. Coğrafyada nüfus yoğunluğu kişi sayısı bölü alan. I Q indeksi söylediğim gibi dolaylı ölçme. Vizenin yüzde kırkı finalin yüzde altmışını alıp geçme notunu belirleme yine türetilmiş ölçmedir. Demek ki I Q indeksi dediğinde hangi tür ölçmeymiş? İndeks diyor ya, türetilmiş. Bakın burada şuna dikkat edin. Zeka düzeyini ölçme diyorsa, zeka düzeyini ölçme zeka testiyle ölçülür, dolaylı ölçme. Ama I Q indeksi diyor. İndeks dediği için bölme var, türetilmiş ölçme. Vücut kitle indeksi türetilmiş ölçmedir. O zaman ölçme türlerini şöyle kolaylaştırıyoruz. Somutlar doğrudan, soyutlar dolaylı ölçülür. Formüllü ölçme türetilmiş ölçmedir. Evet arkadaşlar, ölçme türlerini bu şekilde bitirdik. Sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.